Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bugün sizlerle beraber denizin derinlerine yolculuk yapacağız. Bunu da bir oyun vasıtası aracılığıyla yapacağız sevgili dostlarım. Şimdi görüntü var mı? Yani alıyor musunuz? Bir kontrol edeyim. Kendim de bakmaya çalışıyorum bu arada. Videolar canlı. Görüntü geliyor mu? Bence görüntü var. Evet, doğru bir oyundayız şimdi. Sevgili arkadaşlar, oyun çok basit. Çocuklar için yapılmış olmasına rağmen sizlerin de zevkle oynayabileceğiniz bir oyun diyorum. Ama yine görüntü gitti ya, Allah'ım ya Rabbim. Niye çıkıyor acaba oyundan? Tekrar girmeye çalışıyorum. Oyna diyelim. Heh, tamam. Şimdi oynayabiliriz herhangi bir sorunu olmadan. Küçük balıkları yiyerek balığımızı büyütmeye çalışıyoruz ve denizin içerisinde daha derinlere inerek yeni bir haritayı keşfetmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Dalgıç falan da denk geliyor. Böyle insanları falan da yiyebiliyorsunuz. Balığınızın açlıktan ölmemesi gerekiyor. Eğer ölürse oyun bitiyor sevgili dostlar. Yani ne kadar uzun dayanabilirseniz yeni haritaları o kadar erken keşfedebiliyorsunuz. Gerçekten çok heyecanlı bu oyun. Eğer çocuklarınıza oynatmak isterseniz çok keyifli. Adından anlaşılacağı üzere köpek balığı üzerine bir oyun. Zaten daha farklı çeşitli köpek balıkları da var. O da ilerleyen seviyelerde denk geliyor sizlere. Ve bir de şöyle fazla yediğinizde her şey altına dönüşüyor ve altınları yiyorsunuz. İyice gideceğiz. Haritaları keşfetmek için şöyle bir ben zırh aldım. 100 altın karşılığında. Bir de panzehir aldık. Öleceğim, öleceğim, ölmeden bir şeyleri yemem lazım. Şu kaplumbağayı yiyebilirsek eğer. Şu balık çok geziyor. Bak bak bak, kaçıyor yengeç.
Bir dakika, yorumlara bakacağım. Şu köpek balığımızı biraz doyuralım. Yorumlarınızı okuyacağım sevgili dostlar. Çok heyecanlı gerçekten. Altta gördüğünüz şuradaki seviyeden canına bakabilirsiniz köpek balığımızın ve yiyecek hiçbir şey yok, bakar mısınız? Geziyorum geziyorum. Yiyecek bir şey bulamıyorum derken çok güzel, çok güzel. Saldır oğlum. Dalgıç mı denk geldi? Yok, küçük balıklarmış. Bunlar da çok güzel. Kendi köpek balığını, yani kendi boyutundakileri de yiyebiliyorsunuz. Bakın her şey altın oldu. Çok güzel. Altın altın altın. Şu dikenli puffer'a dikkat etmek lazım. Bir onu yiyemiyorsunuz. O da ilerleyen seviyelerde. Bir de şu neymiş o? Aslan balığı sanırım. Aslan balığı ve deniz anası, dikenli puffer, bunları yiyemiyorsunuz. Hemen dikenlerini açıyorlar maalesef. Gerçek hayatta olduğu gibi. Balık oyunu olduğu için tavsiye ederim. Hungry Shark Google Play'den. Puffer yedik ya, hayret. Demin yiyememiştim ama. Anam bomba. Bombaya denk geldik. Allah'tan zırh var da fazla bir şey olmadı. X2. Allah Allah. Oyun çok heyecanlı. Bakın bombalar çok basınç var diyor. Basınç hasarı diyor. Devam et. Çık yukarı, çık yukarı çık. Öleceksin şimdi. Bir de seninle uğraşmayak. İki bir yer keşfedelim dedik. Aha beni ısırdı. Çimçiklemeyin lan. Lan durun. Yerim vallahi hepinizi ha. Allah. Bura mayın dolu. Benim balık hızlandı ama. Vatoz. Vatoz sokma beni. Yiyebiliyor muyuz vatozu? Demin panzehir aldım marketten. O yüzden. Şöyle yukarı çıkayım da insan varsa insanlardan yiyelim biraz. Allah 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 Allah. Hah, panzehir. Burada balıkçılar şimdi martıları da yiyebiliyorsunuz. Öyle <laughs> güzel bir oyun. Ya oğlum git bak. Saldırmayın bana. Hop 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 hop. Hop. Şunları bir yiyeyim. Yorumlara bir bakalım şimdilik. Aleyküm selam abi, hoş geldin. Abi çok heyecanlı bir oyun. Kusura bakma Ertan abi. <laughs> Odaklanamıyorum. Abi yine kimseye söylemedim yayın olduğunu. Benim yayınlar sonradan izleniyor. Öyle bir durum var.
Hop, masum seyirci, kusura bakma kardeş. Ay ay ay. Şu an her şeyi yiyebiliyorum. Şu an her şey altın. Var ya, rekor kırdık ya. Yorumlara bakacağım birazdan. Şu vatozu yiyebilseydik güzel olurdu. Lan oğlum yeme bir. Öldürecek ya. Hadi be, öldürdüm. Video izleyip devam etmeyeceğim. Altından bir şeyler almaya çalışacağım. Abi cep versiyonu gerçekten harika. Bu da aslında cep versiyonu. Sadece bilgisayardan oynuyorum. Ne diyor? 1000 altın mı veriyor? Yok, vermiyor. Parayla satıyormuş. Kuşan. Bir şeyler kuşanalım şimdi buna. Ne alabiliriz? 600 altınımız var. Noel Baba şapkası. Yok, gerek yok. Efendim hiçbir şey de yok ki. Bir tane panzehir alayım. Zehir bağışıklığımız olsun. Sen bir tek daha panzehir ver. Şunu alabiliyoruz mu? Of, 900 altın diyor. Şey, elmas. Kolye. Hayatta kalma bonusu. Para gitmedi. Bir sonrakine biz çıkalım, bir sonrakine girelim. Şu ne? Bunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Devam et. Oyna. Şimdi yüzeyden şu ablamızı bir yiyelim. Martı gitti. Hop. Martıyı havada koptuk. Var mısınız? Var mısınız? Gelin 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 gelin. Yedik. Serbest dalış. Şimdi haritayı bir tarayalım şöyle aşağı aşağı bir yerlere inelim. Çok güzel. Derinlere yolculuk. Allah, yedim. Yiyemedim. Yiyemedim. Geç geç geç. Burada mayınlar var ama dikkatli olmam lazım. Bir yandan deniz anası. Allah. Zıpla oğlum. Zıpla oğlum.
İnsan varmış. Yok. Ay. Deniz anası soktu Allah'tan. Allah. Şu yengeci bir alalım. Şu foku. Siz gelin bakayım buraya gelin. Sen de gel. Buralarda bir şeyler keşfedebilir miyiz acaba? Ya balıklar çok güzel. Tuzlu su akvaryum balıklar herhalde. Şu ne? Köpek balığı yok şeymiş. Kaplumbağa gel buraya, vallahi ölüyorum bak. Allah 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 Allah. Anam onu yiyemem şimdi. O ne onu da bilmiyorum. Ya adam simitle gitmiş buraya. Lan görüntüsü çok güzelmiş köpek balığının da. Biraz büyüdük herhalde. Hızlan hızlan hızlan. Evet biraz büyüdük bence. Burası nere? İşte bu görüntü çok güzel. Antik kent. Altın altın altın. Dalgıç. Aman Allah'ım. Dalgıç yedik. Hop hop. Çok açım ama. Çok açım çok çok çok. Öldüm öleceğim. Ne bulursam yiyorum. Ay şunu bir yiyemedik ya. La bir bırak beni, bırak da gideyim. Battı. Ya var ya, gel buraya. Ne bulursan al şimdi. Dalgıçı da aldık. Biraz daha aşağı ineceğiz. Buralarda ne var acaba? Hop. Çok basınç var, çok basınç var. Yukarı çık, yukarı çık. Oo, şeylere bak. Yengeçler nasıl büyük. Çok derin, çok derin.
Yengeçler çok büyük. Fena da ısırıyorlar. Oo, atnalı bulduk. Harika. Şimdi bize ne verdi? Şans mı verdi? Lan keşke dokunmasaydım. Şimdi yukarı çıkacağım ama ay. Yukarı yukarı yukarı. Açlıktan ölüyorum vallahi. Hah, bir tane dalgıç oldu. Puffer'ı da yedik. Fark ettiyseniz puffer var. Balıkları tahmin edelim isterseniz. Yengeç vardı. Tuzlu su yengeci. Yani artık oynayacağımız ya da yapacağımız tek hobi tuzlu su oyunu. Balık tahmin edelim. Bayağı dayandık ha. Ya bir bırak beni ya. Allah Allah. Bir bırakmadı rahat rahat. Gideyim. Aha, burada ne var? Şunu şöyle. Haydi be. Açlıktan ölecek hayvan. Şimdi şöyle bir daha. Şöyle bir daha vur. Aha babam, bizim yelek de gitti. Açlıktan ölecek. Şu insanı yiyelim. Başka yiyebilir miyiz? Ah, deniz ürünü. İyi.
Yedik. Harika oldu. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Gel gel gel. Kaçma. Kaçma. Çok güzel. Aha. Bu neydi lan? Jessica miydi? Ulan Jessica'nı ilk defa oyunda gördüm ha. Daha yüz yüze görmek nasip olmadı. Kaplumbağa gel buraya. Bir de kaplumbağa almak istiyorum arkadaşlar. Hevesim var. Şunlar da şey herhalde Dardanelton. Dardaneltonlara bakın. Bunlar çok güzel olur. Sardunya'ya da benziyorlar. İki tane. Ayda yılda bir hop. Ve yedi. Aha. Oo şeymiş. Mızrak attılar. Bak bak adam mızraklıyor seni. Ye şunu ya. Adam mızrak atıyor. Öldük öldük. Öldük. Vallahi öldük. Elmas yok. Elmas olsa devam edeceğim ama elmas yok maalesef. Sıkıntı yok. 802. Reklam izleyip de şunları alabiliyor muyum acaba? Aa, bunu alabiliyorum. Şuna geçeyim. Tamam. Kuşan. Neyi kuşanabiliyoruz? 200 liralık bir şey yok ki. Şunlar neymiş? Bıyık. Geç. Bir tane panzehir alırım. İki tane aldık. Şey alacaktım. Zırh alacaktım. Zırh alamadım. Sıkıntı yok abi. Görüşürüz. Ben zaten öylesine oynuyorum şu an. Gitti. Çok güzel.
Bu daha iyiymiş sanki diğerinden. Allah çok pis patlattı yala. Anam devam ediyor, yaşıyormuş. Ben öldü sandım. Vallahi öldü sandım. Şunu yiyebiliyor mu? <clears throat> Şunu yiyorsa bu adamdır. Hah. Şunu yiyen lazım bana. Deminden beri soka soka bir ettiler. Şunu yiyebilir mi? Yok, onu aslan balığını yiyemiyoruz. Burada ne var? Aa, çok kötü. İyi. Puffer'ı da yiyebiliyoruz. Tamam. Daha bize bir şey olmaz bu saatten sonra. Şimdi ben böyle dedim, 5 dakika sonra ölür bu. Lan biri şey attı. Lan durun. Lan durun durun. Bir video izleyeyim de devam edeyim. Bir video izleyeyim de devam edeyim yani, yapacak bir şey yok. En güzel anda oyun bitti. Ha, bu oyunlar bana çok saçma geliyor, şu reklamda çıkanlar. Acaba reklama tıklayıp da yükleyen var mıdır? Vardır kesin. Arada ben de yüklüyorum <laughs> çünkü. Tamam. Şunu ye. Şunu ye şunu. Bak ya. La bir bırak la. La bir bırak ya babam. Reklamı boşa izledik ki o kadar. Sonraki. Devam et. Tekrar oyna. Hoppala. Gelin bakalım siz şimdi gelin. Bunları yiyor mu? Yok, yemiyor. Bunları hala yiyemiyoruz. Onları yiyen bir tane olsaydı güzel olurdu aslında. Gel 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 gel. Yersin yersin. Heh. Deniz ürünü. Temiz. Aha babandan. Fena batladık. Lan ne koşuyor be. Görev tamamlandı bak ya. La oğlum beni ısırma, beni ısırma. La beni ısırma, bırak la.
Aha baban da ana. Diğeri daha güzeldi ya. Diğeri en azından bir şeyler yapabiliyorduk. Bir oyun daha oynayalım. Bu oyuna son vereceğim. Bir de old oyun oynarım olmazsa. Kez derinlere gidiyorum. Diğer balıkta gidemediğimiz yerlere gideceğim bununla. Gidebilecek mi bakayım. Şunları yiyelim. Şunu da yiyelim. Wow, altın bulduk lan. Harika. Çıkamıyorum. Yiyecek de bulamıyorum. Şuradan mı devam edilir acaba? Şuradan devam edeceğiz. Sanki burada bir şeyler daha vardır. Şunu yiyebilir miyim? Vallahi yedim. İlk kan. Elektrik. Aç insan her şeyi yer. Sapıttı oyun. Şura ne? Gidebiliyor mu? Hadi bakayım nereye atacak bizi. Bakalım. Bu ne lan? Aa, çok güzel. Bak bak bak. Hop. Burası daha iyiymiş. Ha, Titanic batmış ya. Titanic'in olduğu yere attı bizi.
Bak bak. Şunu yiyebilir miyiz acaba? Aha şimdi her şey altın oldu. Neymiş lan o, ne yiyor? Adam nasıl kaçıyor? İnsanı fazla yiyince herhalde daha çok bonus veriyor. Bana öyle geldi. Biraz büyüdük. Gemiye bindik. Bana selam vereyim. Gel buraya gel. Akşam yemeği. Birinci sınıf akşam yemeği. 25.000 puan kastık. Bir yandan altın kasıyoruz. Şu ne? Donmuş yiyecek de var. İyi. Çok güzel. Çok aç kalırsak. Penguen yedik. Şu neymiş lan? Ton balığı. Ben artık onlara öyle diyorum. Ton balığı. Şunlar da çerez. Şunu yiyebilir miyim acaba? Aa yedik. Elmasmış bak o. Donmuş yiyecek. Çok güzel. İyi, harika. Çok güzel. Çok güzel. Birazdan yanarız sanırım. Hayatta kalma bonusu arttı. Şu ne? Kılıç balığı mı? Yiyebilir miyiz? Yedik. Ya gelme gelme. Korktum lan bir an. Açlıktan ölmüyorum. Açlıktan ölmüyorum. Ha iyi bari. Yukarı attı bizi. Her şey altın.
Aha. Su mezarı. Aslında devam edebiliriz. Devam edelim. 51 bin. Sevgili dostlar, oyun gerçekten çok zevkli bir oyun. Eğer sizler de oynamak isterseniz Hungry Shark yazaraktan Google Play'den veya da App Store'dan indirebilirsiniz. Çok keyifli bir oyundu. Açıkçası ben oynarken çok büyük keyif aldım. Umarım sizler de seversiniz sevgili dostlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.